Diyarbakır'da miniklere itfaiye eğitimi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, İtfaiye Haftası nedeniyle Kayapınar İtfaiye Grubunda öğrencileri ağırlayarak itfaiyenin görevleri ile ilgili eğitim verdi. İtfaiye Daire Başkanlığı, her yıl yirmi beş Eylül, bir Ekim arasında kutlanan İtfaiye Haftası dolayısıyla Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı'na bağlı Kadın Yaşam Merkezlerinde okul öncesi eğitim gören minik öğrencileri Kayapınar İtfaiye Grubunda ağırladı. İtfaiye ekipleri, minik misafirlerine itfaiye araçlarını tanıtarak yangın çeşitleri, itfaiyenin görevleri, yangın söndürmede kullanılan kıyafet, araç ve malzemelerle ilgili eğitim verdi. Eğitim programında itfaiye ekipleri, yangın nedir, nasıl ortaya çıkar, söndürmede kullanılan araçlar, itfaiyenin görevleri ve yangın çeşitleri hakkında bilgi verdi. Öğrencilerin yangın durumunda ne yapmaları gerektiğini anlatan ekipler, miniklerden gelen soruları da yanıtladı. Eğitimin ardından itfaiye ekipleri, öğrencileri itfaiye araçlarına bindirerek yangına gitme ve su sıkma tatbikatı yaptı. İtfaiye Daire Başkanlığı, ayrıca itfaiye haftasına dikkat çekmek için itfaiye araçlarıyla şehir turu düzenledi. Kayapınar İtfaiye Grubu'ndan başlatılan şehir turu, yetmiş beş metrelik yol, Fırat Bulvarı, Diclekent Bulvarı'ndan devam ederek Kayapınar İtfaiye Grubu'nda sona erdi.